Merhaba, Doktor Hamid Aydın. Saç dökülme tedavi protokolleri içerisinde hangisini alıyor olursa olsun, saç ekimi olabilir, trikocompleksler, saça sürülen majistraller, e, hastaların temel bir refleksi var. Mutlak anlamda bir multivitamin alıp almamaları gerektiğine ilişkin soru yöneltirler. İlaveten ben bir vitamin ilacı kullanmak zorunda mıyım, değil miyim? En fazla karşılaştığım sorulardan birisi. Tabii ki arkadaşlar, vücut tablonuzun bize vermiş olduğu ipuçlarına göre hekimlerin tamamı hastalarının eksiğini yerine koyma, fazlalık bir şey varsa onunla mücadele etmek gibi, alımla ilgili problemler falan varsa onunla ilgili mücadele, atımla ilgili bir sorun varsa bunlarla mücadele etmek için kendilerine göre bir takım stratejiler geliştirirler. Multivitamin kavramı ve tanımı saç dökülme şikayetleri için tırnak içinde söylüyorum, hem yararlı hem aynı zamanda çok tehlikeli olan bir tanım. E, takdir edersiniz ki son dönemlerde doğal hayata duyulan özlem, yakınlık ve bu konuda e, örneklerin çok fazla olması sebebiyle insanlar sağlıklı yaşam uğruna sağlıklı olduklarını düşündükleri vitamin, mineraller, supplementler, desteklerle ilgili inanılmaz bir e, moda akımının içinde buldular kendilerini. Bu sebeple de çok fazla vitamin tüketiliyor, çok fazla mineral tüketiliyor, çok fazla ilaç tüketildiği gibi sağlıklı olmak e, arzusu içerisinde olan insanlar ilacın yerine sağlıklı olduklarını düşündükleri supplementler ile boşluğu doldurmaya başladılar. Bunun da çok tehlikeli olduğunu düşünüyorum ve saç için de bunun kendine göre zararları, riskleri olduğunu düşünüyorum. Genel anlamıyla ben hastalarıma, çünkü e, piyasada tabii ki e, hekim arkadaşların veya eczacı arkadaşların oluşturmuş olduğu formüller çerçevesinde birçok multivitamin var ve bunların saça iyi gelenleri, e, iyi gelenleri de var. Ama genel anlamıyla bir multivitamin almak çoğu zaman ihtiyacınız olmayan başka vitamin ve mineralleri de almak anlamına geldiğinden ötürü benim çok tavsiye ettiğim bir durum değil. Dolayısıyla ben bir multivitamin tavsiye etmeden önce çok fazla düşünürüm, çok düşünürüm. Hastanın tablosunu, kan tablosunu görmeden böyle bir ihtiyacı varmış gibi hastaya muamelede bulunmak zaten tehlikeli bir durum. Ancak bazen gerçekten hastanın çok fazla dökülmesi var. Dolayısıyla siz hastanın genel tablosuyla, e, tablosundan edindiğiniz kanaate göre hastanın magnezyumunun, B on ikisinin, folik asitinin, selenyumunun, biyotininin düşük olduğunu varsayabilirsiniz. Ona göre bir refleks geliştirebilirsiniz. Kastettiğim o değil. Yani hekimin kendini mutlak anlamda laboratuvara mahkum hissetmesi gerektiğini düşünmüyorum. Hekim kendi kanaatine göre de hastanın demir seviyesinin düşük olduğunu düşünüp laboratuvar sonuçları gelinceye kadar demir preparatı başlayabilir. Yıllarca böyle hekimlik yaptık yani eskiden e, tahlillere ulaşmak, bu testleri falan yapmak her yerde böyle kolay ve mümkün değildi. Dolayısıyla hekimin o anlamda tahlil sonuçları çıkıncaya kadar böyle multivitaminler kullanması veya ilaçlara başlaması tabii ki mümkün. Ama ben mutlak anlamda hastaya özel bir durum eğer söz konusu değilse laboratuvar tetkiklerini görmeden bir ilaç başlamaması gerektiğini düşünüyorum. Önce bir kan biyokimyası ile ilgili bir takım taleplerde bulunursunuz. Elde etmiş olduğunuz sonuçlara, önünüze gelen laboratuvar sonuçlarına göre de bir reaksiyon geliştirirsiniz. Bu kağıt parçası da tek başına çok şey ifade etmez. Yani ona göre de bir strateji geliştirmek tek başına çok doğru değil. Bunu da hastanın eğer varsa kullandığı öbür ilaçlar, hastanın yaşı, hastanın cinsiyeti, hastanın içinde bulunduğu psikolojik durum gibi birçok faktör ile hastanın anamnezi, hastanın yani uyku düzeninden tutun egzersizle ilişkisine kadar birçok parametreyi hesaba katarak iyi bir anamnezle hastayı iyi bir şekilde dinledikten sonra elde ettiğiniz veriler ile harmanlayıp ancak bir reçeteye dönüştürebilirsiniz. Yani hastanın demir seviyesi başka bir sebepten ötürü geçici olarak o esnada düşük olmuş olabilir, yüksek olmuş olabilir. Bunları hekim olmayan birisinin analiz etmesi zaten çok çok güçtür. Kafanızı bu tür teferruatlarla boğmak istemiyorum ama e, eğer böyle bir şey, bir, bir tablo söz konusu ise elde etmiş olduğumuz laboratuvar bulguları da sadece bir parametredir. Bunu hastanın yaşantısı, alışkanlıkları, kullandığı ilaçlar, geçirdiği hastalıklar, yaşı, cinsiyeti hesaba katılarak ancak değerlendirmeye tabi tutabiliriz. Bu sebebiyle tahlil sonucunu dediğim gibi bir hekimin yorumlaması, eksiği yerine koyma ile ilgili bir protokol belirlemesi, bu protokolü çok detaylı bir şekilde hem hastasına anlatması hem reçete kağıdına yazması ve tedavinin süresi konusunda, bir sonraki kontrolün ne zaman olması gerektiği konusunda, kaç kutu bu ilaçtan kullanılması veya kaç e, iğnenin yapılması gerektiği konusundaki fikirlerini de mutlak anlamda hastasına söylemesi gerekmekte. Ben çoğu zaman karmaşık reçeteler yazdığımdan ötürü hastanın bunları aklında tutması hakikaten zor olabilir. O yüzden hastalarıma bir ses kaydı oluşturmalarını tavsiye ediyorum. Sohbetimiz esnasında ben ilaçları anlatırken hastanın bunu ses kaydı olarak e, kaydetmesine müsaade ediyorum. Sonrasında bu ses kaydını dinleyerek en azından ilacın kullanımı konusunda, kullanım süresi konusunda, vereceği aralar konusunda e, elinde bir şey olmuş oluyor. Bir yol gösterici bir ses kaydı olmuş oluyor. Arkadaşlar özetle içerisinde bir sonraki videoda bunu detaylı bir şekilde size anlatacağım. Ee, Bazı özellikle hormon denge, tırnak içinde söylüyorum, hormon dengesini allak bullak edecek olan bazı ilaçlar, bazı tırnak içinde yine tekrar söylüyorum masum gibi görünen bazı ilaçlar bu multivitamin ve saçı koruduğu söylenen ilaçların içerisinde bolca bulunuyor. Bolca bulunuyor ve bunun kendine göre çok fazla zararları var. Özellikle genç, erişkin erkek bireylerde bununla çok fazla karşılaşıyorum. Çok karşılaşıyorum. Yani on üç on dört yaşından itibaren e, saçıyla ilgili problemi olup on yedi on sekiz yaşında bu multivitaminlerle veya on beş on altı yaşında bu multivitaminlerle e, tanışıp bu multivitaminlerin içerisindeki e, bazı tırnak içinde vitamin, mineral e, ve doğal içeriklerin vücuda vereceği zararlar hakkında hiçbir fikri olmadığı için bu ilaçları iki yıl, üç yıl, dört yıl boyunca kullanıp e, hormon dengesini allak bullak eden çok fazla genç erkek hastayla karşılaşıyorum. Arkadaşlar, e, multivitaminleri veya doğal olduğunu düşündüğünüz herhangi bir ilacı alırken içerisinde ihtiyacınız olacak olan selenyumu almak uğruna ihtiyacınız olmayan on bir tane ekstra vitamin ve minerali almak zorunda değilsiniz. Sadece selenyuma ihtiyacınız varsa sadece selenyum alacaksınız. Sadece B on ikiye ihtiyacınız varsa sadece B on iki alacaksınız. Aldığınız B on ikinin şu an mevcut olan B on iki değerinizi ne kadar yükselteceğini, o kutuyu bitirdiğiniz zaman iğne mi yaptırıyorsunuz, tabletini mi alıyorsunuz, bu, bu B on ikinin hangi formunu kullanıyorsunuz, bisyanokobalamin mi kullanıyorsunuz, metilkobalamin mi kullanıyorsunuz? Bunların formlarının farklı farklı olmasının vücudunuz ve e, biyokimyasal dengeleriniz üzerinde farklı etkilere sebebiyet vereceğini bilmek zorundasınız. Bilmek zorundasınız derken en azından bunları bilen bir hekim ile çalışmak ve ilerlemek zorundasınız. Yani canınız istedi diye, selenyumunuz düşük diye selenyumu yerine koymak için içinde dediğim gibi on bir tane ihtiyacınız olmayan vitamin ve minerali içeren bir multivitamini kullanmamalısınız. Her şeyden önce vücudunuz bir çöplük değil. O çöplüğün içerisine saça iyi geliyor diye günde beş bin e, ünitelik e, biyotin yükleyemezsiniz. İhtiyacınızın çok üstünde B on iki yükleyemezsiniz. Folik asit yükleyemezsiniz. Hele hele hormon dengenizi allak bullak edecek olan ilaçları asla ve asla yüklememelisiniz, yükleyemezsiniz. Dolayısıyla filanca arkadaşım bu multivitamini kullandı, saçı için ondan çok fazla yarar gördü diye siz bu ilacı kullanmak zorunda değilsiniz. Kullanırsanız kendinize belki geçici olarak saçınıza bir yarar da sağlayabilirsiniz. Ama saç vücuttan bağımsız bir doku değil, bir organ değil, bir hücre bütünü falan değil. Vücudunuzun bir parçası.
Vücudunuz ile entegre çalışması gereken bir biyokimyasal sürece sahip. O da biyokimyasal olayların tamamından etkileniyor. Dolayısıyla sadece saça iyi geliyor diye bir şey kullanamazsınız. Kullanırsanız bile bunu size bir hekimin tavsiye ediyor olması lazım. Ama en tehlikeli olanı ihtiyacınız olmayan vitamin ve mineralleri alıyor olmanız. Bunlar vücudunuzda birikebilir. Bunlar vücudunuzda beklenmedik metabolitlere dönüşerek atıklar ile vücudunuzu çok fazla yorabilir. Daha önemlisi erkek hastalarda veya kadın hastalarda zaten biliyorsunuz otoimmün hastalıklara ciddi bir şekilde bir yatkınlık var. Bağışıklığınızı allak bullak edecek olan hormon dengesizliklerine sebebiyet verebilir. Dolayısıyla bu başka bir videonun konusu, bunu unutmayacağım. Yani bu benim çok sık karşılaştığım ve hastalarımı çok sık uyardığım hususlardan birisi. Neyi kullandığınızı, bakın arkadaşlar bizim zaten prospektüs okuma alışkanlığımız yok. Onu bir kenara bırakıyorum. Kutunun üstünde yazılanları okuma alışkanlığımız yok. Bir şey içiyorsunuz, içinde ne var? Sadece içi, içinde biyotin var diye bir kompleks multivitamin kullanamazsınız. Artı bunu ne kadar kullanmanız gerektiği konusunda bir bilgi sahibi olmadan, vücut biyokimyanızın, hekiminizin sizi yorumlaması ve yönlendirmesi olmadan bu ilacı böyle canınız istediği diye üç yıl boyunca kullanamazsınız. Doğal diye bir şeyi abartılı bir şekilde tüketemezsiniz. Su içtiğimiz en doğal içecek olmasına rağmen onun bile bir sınırı var. Günde beş litre su tüketemezsiniz. Bunun da kendine göre zararları var. Vücudu şaşırtmak, vücudu bazen yoksunluğa sokmak, bazı vitamin ve mineraller açısından bazen vücudun çok gizli saklı mekanizmalarının devreye girebilmesi için vücudun bunlar açısından bir ihtiyaç e, hissedecek kadar aç bırakılması bile söz konusu. Bunun bile yararı olur ama fazlalığın yararı olmaz. Vücudu yormanın, yüklemenin o vitamin kadar o vitaminin vücutta dönüşeceği diğer şeyler, tırnak içinde söylüyorum, diğer şeylerin vücudunuza vereceği zararları hesaba katarak düşünmek zorundasınız. Dolayısıyla özetle size tavsiyem, eğer hekiminiz uygun görürse evet bir multivitamin kullanabilirsiniz. Saça iyi gelecek olan bazı vitaminleri barındıran bazı multivitaminler kullanabilirsiniz. Ama bir, ne tür bir ilaç kullanacaksınız bunu bilmek zorundayım. İki, nasıl bir kan tablomuz var bunu görmek zorundayım. Üç, bu ilaçları hangi formda kullanmanız gerekiyor? İğne mi, tablet mi, kapsül mü, dil altı emilen ilaç, ilaçlardan birisi mi, damardan mı verilmesi gereken bir şey, bunu bilmek zorundayız. Dört, en önemlilerinden birisi bu ilaçları ne kadar süreyle kullanmanız icap ediyor. Ben mecburi hizmetimi yaptığım dönemlerde X isimli bir antibiyotiği yazdırmak için, kotrimoksazol içeren bir antibiyotiği yazdırmak için bir hasta geldi acile. Henüz yirmi dört yirmi beş yaşlarında bir hekimim. Ee, şu anda e, Adıyaman'a bağlı olan Kahta ilçesinde. Bu arada oradaki depremden ötürü de oradaki arkadaşlarım, beraber mesai yaptığım insanların çektiği acılar açısından da çok büyük bir üzüntü içerisindeyim. Buradan tekrar başsağlığı ve sabır diliyorum o bölgeye. Hastam bana geldi, bu ağrı kesiciyi yazdırmak istiyorum dedi. Ama elinde tuttuğu şey bir antibiyotikti. Yaşlı da bir amca, ya dedim bu bir ağrı kesici değil. Hayır dedi, ben bunu içtiğim zaman bana çok iyi geliyor, bana bunu yazman gerekiyor. Ben de tabii didişmek istemedim. Genç bir hekimim. E, e, hastayı biraz böyle konuşturmak istedim. dokuz yıl önce kendisine bir alt solunum yolu enfeksiyonu sebebiyle bu ilaç yazılmış bir antibiyotik. Hasta dokuz yıldır bu ilacı ağrı kesici olduğunu varsayarak tüketiyor ve tırnak içinde tekrar söylüyorum, yararını görüyor. dokuz yıl boyunca bir antibiyotik kullanmak ne demek? Onun sebep olabileceği e, sıkıntılar, sebep olabileceği yan etkileri falan bir gözünüzün önünden geçirin. E, dolayısıyla m, hastaların alışkanlıklarının ne kadar devam edeceğini kestirmek çok çok güçsüz. İyi niyetle bir şey başlarsınız. Hasta saça iyi geliyor diye onu üç yıl boyunca kullanır. Dolayısıyla hastanın ilacı ne kadar, ne aralıklarla kullanacağı, ne zaman bunun sonlandıracağı, ne zaman kontrole geleceği, ihtiyaç duyulacaksa tekrar bir kan testini ne zaman yapacağı, yap, yapacağı gibi hususların tamamının hekim tarafından açık ve net bir şekilde hastaya anlatılması icap ediyor. Özetle tekrar bir kısa bir özet geçiyorum. Evet, bir multivitamine ihtiyacınız olabilir ama süresi ve ne tür bir ilaç kullanmanız gerektiğinin kararını bir muayeneden sonra bir hekimin vermesi gerekir.